Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ta benim için çok büyük bir gün. Neden? Burada ben Brawl Pass Plus aldım. Ama videosunu çekme isteği duymadığım için çekmedim. Buradan hemen en son kademeye gelelim. 50. kademeye kadar geldim. Rastgele star hediyelerinden 4 tane açtım buradan. Yani aldım. Ve burada 5 tane efsanevi star hediyemiz var. Onları da açacağım. Öbür hesaplarım var. Onlarınkini şimdi açmayacağım. Başka videolara konu olarak kalsın. Evet, başlıyorum. Şimdi Brawl Pass'ten başlayacağım. Hemen ilk star hediyemizden başlayalım. Biraz sesini kısalım hemen. Hemen. Heh. Evet, Ender. İlk star hediyelerinden. Evet. Hadi lan. Ender. Buraları hızlı hızlı açacağım. O kadar Brawl Pass Plus aldık. Bir şeyler ver. Süper Ender. 100 altın. Destansı. Hadi bir efsanevi derken. Yine Ender. Toplam 25 tane açacağız. Bir efsanevi star hediyesi. Öbür 5 tane ile beraber açacağım onu da. Destansı. Ne geliyor? 200 altın. Ender. Geçelim hızlıca. Yine destansımız geldi. 200 altın. Yine destansı. Destansılar bırakmıyor peşimizi. Evet. Hızlı hızlı geçelim. Ya hep Ender veya destansı veriyor. En fazla destansıya kadar veriyor. Ya Ender ya destansı. Yine Ender. Ya o kadar bak, 400 TL verdik. Aha baz lan. Oha. Bir dakika, bir dakika. Bak burada menüde baz var. Geçenlerde Star hediyesi açıyordum. Günlük var ya. Açıyordum ve Poco vardı burada. Menüde burada. Poco vardı. Ve Poco'ya şey verdi. Rozet verdi. Demek ki hangi karakteri istiyorsanız o karakteri menüde bekletirseniz o karaktere rozet geliyormuş. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Ya efsanevi ver de bir coşalım ya. Aha bak efsanevi dedim, efsanevi geldi. Efsanevi dedim, efsanevi geldi. Açalım. Hayda. Oha! Lan ana ekranımda Baz var, Baz'a verdi. Gizemli. Ya oğlum bana bunlarla gelme ya. O kadar gizemli efsanevi yazıyor şurada.
Epic.
Ya karakter ver de coşalım şurada. Evet, ilk efsanevi stratejisinden başlıyorum. Aslında buna yanlışlıkla bastım. İlk önce o rastgeleleri açacaktım ama şimdi açalım. Efsanevizi açalım. Poco ne oğlum? Poco dedim, Poco geldi. Hiç hayatta oynamayacağım karakter. Neyse. Hemen hızlı hızlı açalım. Aha lan gizemli geldi. Tövbe estağfurullah. Lan. Ha. Şimdi hemen bununla, evet Draco'ya şu an hemen alalım. Evet Draco işte bu. Kredilerle aldık. Çıkmadı ama kredilerle aldık, evet. Draco geldi. Şimdi yeni bir gizemli geliyor diyor.
You can't resist my charm.
Tamam haydi. Hemen alalım. Bakalım bir şey kalmadı. Şimdi şarjım da kalmış. Burada 1000 kredi var. Hemen 1000 kredimizi alalım. Neredeyse açtık Charlie'yi de. Bakalım. Evet. Buradan 1000 mücevher, buradan 1500 mücevher, 100 mücevher buradan, 100 mücevher buradan, 100 tane daha buradan. Hemen hızlı hızlı. Aa bir dakika lan, elmas var mıydı şurada? Tamam. Altınları filan sonra alırız. Buradan elmasımızı da alalım. Hop. Buradan da 10. Bayağı elmasımız oluyor bu şekilde. Hemen 100 mücevher buradan. 100 tane buradan. Elmaslar. Hızlı hızlı alalım, geçelim.
Evet. Buradan ama ilk önce şunu almak istiyorum. Buraya Hacker Brock kostümü geldi. Devama basalım. Böyle güzel oyuncu simgesiyle bir rozet verdi. Ünvanımızı alalım. Bu bir bot. Hiç hoşuma gitmedi aslında. Ama ünvan takmak zorundayız. Başka ünvanımız yok. Neyse. Buradan 100 mücevherimizi aldık. Başka mücevher kaldı mı? Yok. Evet. Buradan ismi neymiş bunun? Altın Hacker Brock. Devam et. Bir dakika lan. Bana şeyi vermedi. Altından sonra mı veriyor? Nerede oğlum benim? O rengarenk olan nerede? Bir dakika. Nerede lan o? Burada mı? Yo. Bir dakika lan. Ha, buradaymış. <laughs> Hemen alalım bunu da. KYM Hacker Brock. Onu da aldık.
You can't resist my charm.
Alınabilir. Evet. Gelelim buradan. Sonunda aldık. Buradan sırasıyla açacağız. İnşallah buradan karakter verir. Yoksa ben normalde Brawl Pass'ten iki karakter bekliyordum Draco haricinden. Şöhret için. Ama şöhret şu an imkansıza yakın gibi bir şey. Evet, neyse. İlk efsanevimizi açalım. Hayda. Of. Neyse, üzülmeyelim. Daha 4 tane var. Abi. Hiç verme. Hadi lan karakter ver. Ben de bir an Crow geldi sandım. Crow'un olduğunu unuttum. Beyaz Crow. Lütfen karakter ver ya. Bana ne oğlum bunlardan, bana ne, bana ne. Bana ne Bibi'nin kostümünden. Karakter istiyorum. Ya hay senin ananı arvadını bilmem ne yapayım. Oğlum bana karakter ver ya. Draco haricinde hiçbir şey çıkmadı. En az kupa. Draco'muz. Hiç oldu mu ya Supercell? Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım ne kaldı? Altın filan kaldı.
Ya oğlum, o kadar Brawl Pass aldık. Çok bir şey vermedi. Draco zaten kredilerle aldık. Evet. Şaşırdık mı şaşırmadık. Hemen kostümlerimize bir bakalım ne verdi bu bize. Hiç istemeyeceğim kadar Crow kostümüm var. Beyaz Crow var, Anka Crow var, Saf Gümüş var, Kaptan Crow var. Başka ne verdi? Spike'ın o şeyini verdi. Ne verdi lan bu başka? Heh, Colt'a yakışıklı Colt.
Brawn and beauty.
Aslında çok çirkin. Başka ne verdi? Hemen bakalım. Şöyle. Aha.
Chew on this!
Bibi'nin yığınla kostümü var. Yani yarısından çoğu var neredeyse.
Bubble Trouble!
Bunu verdi Bekçi Bibi. Öbür hesabımda var. Başka bir şey verdim. Ha tamam. Esas kostümler burada.
The box goes boom!
Burada mecburen bu güzel kostümler geldiğinden 25 yaparız. Bakalım başka neye kostüm geldi lan? Başka da bir şey gelmedi herhalde.
Dragon Ball!
Evet. Bu da çok başarılı bir <laughs> kutu açılımı, Star Hediyesi açılımı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.